Herkes bu şekilde oturmaktan omurga ekstansiyonu kaybetmekte ve kifoz olmakta. Nasıl omurgamıza ekstansiyon alabiliriz? Güzel bir hareket. Önce bu şekilde yatıyoruz. Baha'nın yattığı gibi. Asislerinizi yere değdiriyorsunuz. Dirseklerinizi kulaklarınızın hizasında yana doğru açıyorsunuz. Bakın kulaklarımdan aynı hizada dirsekleri. Emreciğim yaklaş. Kürek kemiklerinizi yuvaya çekiyorsunuz. Buradaki vadiyi kapatmak için kürek kemiklerinizi açarak kendinizi yerden yükseltiyorsunuz. Kafanı çok yükseltmiyorsun. Şimdi burada güzelce bir ekstansiyon var. Asislerini yere değdirmiş. Eğer seviyeni yükseltmek istiyorsan karnını yere değdirmemeye çalış. Değmiyor. Bakın ellerim gözüküyor. Şimdi karnın yere değmezken kambura girmeyeceksin. Daha uzayacaksın. Başını düzelt. Kürek kemiklerini aç. Dirseklerini yere bas. Arkadaşlar çok yardımcı olur bu size. Biraz daha seviyeyi yükseltelim. Baha sağ elini yerden kopar. Çökmemeye çalış. Bakın ne kadar kas aktivasyonu var. İndir sol elini. Baha'nın canı bugün çıkardık. Görüşürüz.